Ya nasıl ya? Ya öyle bir şey olabilir mi? Bu iş benim hayatım ya. Ben bu işe hayatımı adadım. Olur mu öyle şey? Ya kapattı Allah'ın cezaları ya. Böyle hayat mı olur ya?
Neden ki? Bence çok güzel. Şu kuşlara bak, ağaçlara bak, yemyeşil suya bak. Ne kadar güzel duruyor.
Bunlar güzel değil ki. Hava kendini kapatmış. Suysa pislikten yeşillenmiş. Bunların hiçbiri güzel değil.
Sen nasıl görmek istiyorsan öyle görüyorsun. Ben doğduğumda her yer karanlıktı. Annemin gözlerini göremedim. Başımı koyduğum yastığa işlenen çilek dallarını göremedim. Oyuncaklarımı göremedim. Penceremin pervazına konan kuşları da, bana camın ardından ürkek ürkek bakan bakışları da. Babamın bıyıkları varmış, göremedim. Annemin sol yanağında bir ben varmış, göremedim. Perdelerimiz krem rengiymiş, göremedim. Hoş, krem rengi nedir, onu bile bilemedim. Işığı bulmuşlar, teşekkür bile edemedim bulanlara.